Bir şey olursa yazarsın.
Teşekkür ederim. Abi bir gün müsait olursan uzun <laughs> şeyde konuk olarak da beklerim.
Bakacağım mesaja. Ha. Söz. Söz tamam. Sana söz olsun.
Hatta Hamza abiye de iletirsen çok sevinirim.
İkimiz bile katılırız. Ona da iletirim ayrıca.
Aa evet. <laughs> Onu da yazdım ama dediğim gibi neden bilmiyorum ama görmüyor.
Tamamdır. Ha, tamam ben söylerim.
Ben hatta şey sandım biliyor musun abi bir ara.
Ya kalabalık kalabalık ya Twitter'ın.
Ben acaba hani Hamza abi kıracak üzecek bir şey mi yaptım diye.
Yok yok ya öyle şey olur mu sen de? Görmemiştir. Ya bana da aynısı oluyor. Bazen şöyle oluyor. Story atıyorum mesela. Sen mesaj yazmışsın.
Hı hı.
O sırada da önceden yazdıklarım, kendi arkadaşlarım mesaj bir yazıyorlar. 30 tane cevap oluyor. O ara kaynayabiliyor, gidebiliyor, gelebiliyor.
Hı.
Ben öyle bir şeye denk gelmiştir eminim ben. Bakarım ama haber veririm sana. Söylerim.
Ah teşekkür ederim abi.
Tamam.
Çok sağ ol.
Cansın. Rica ederim ki ben rica teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi provalar dilerim abi.
Sana teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar diliyorum sana. Hadi.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay.